Merhabalar, Robin Caylan ile PsikoWorld programına hoş geldiniz. Bugün çok değerli konuğumuz klinik psikolog Doğuş Yılmaz var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam klinik psikolog Doğuş Yılmaz kimdir? Bizlere kendinizden bahseder misiniz?
Ee, öncelikle e, haftaya Ramazan Bayramı var biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, ön- şimdiden e, herkesin Ramazan Bayramı mübarek olsun.
Bizler de bu arada Ramazan bayramınızı kutluyoruz.
Ben uzman klinik psikolog Doğuş Yılmaz. Ee, bireysel, ergen ve çocuk terapisi üzerine hizmet vermekteyim. Ee, bundan önce Kırklareli'nde e, İl Jandarma'da psikolog olarak görev aldım. Kamu deneyimim var. Daha sonrasında yaklaşık bir e, dört aydır da e, Mersin Mesli'de İçel Psikolojisi'nin kurucusu olarak e, hizmet vermekteyim.
Çok güzel. Hocam şu an Mersin'de İçel Psikolojik Danışmanlığı'nın kurucususunuz.
Evet.
Mersin'de İçel Psikolojik Danışmanlığa mesela size Mersin'de en çok gelen problem nedir? En çok hangi problemlerle rastlaşıyorsunuz? En çok hangi rahatsızlık sizi buluyor?
E, şu anda e, en çok gelen ekran bağımlılığı. Gelen on hastanın e, yedisi ekran bağımlısı. Ancak bunu aileler bilmiyor.
Hı hı.
E, şöyle ki e, çocuklar okula gidiyor. Okulda yaşadıkları problemlerden dolayı e, yardım alması gerektiğini söylüyor hocalarımız. Bize geldiklerinde öfke problemleri, hiperaktivite problemleri olduğunu belirtiyorlar aileler.
Hı hı.
E, ancak e, yaptığımız görüşmeler sonucunda e, bir çocuğun e, günde on altı saat ekrana maruz kaldığını ortaya çıkarıyoruz.
Bir saniye, bir saniye. Gün yirmi dört saat ve on altı saat ekrana bağımlı bir şekilde mi yaşıyorlar?
Hı hı.
Hocam doğru mu duydum?
Kesinlikle öyle. Hatta görüntüsü de var. Onu da şu tarafa bir yere koyabiliriz.
Olur, olur. Biz sizlere veririz. Şuraya koyalım hatta.
Hı hı.
on altı saat ekran bağımlılığı.
Kesinlikle. Ee, aileler rahat yemek yemek için, işlerini rahat yapmak için al kızım, al çocuğum, telefona bak, işte televizyona bak, şuna bak, buna bak dedikleri için bu çocuklarda odak eksikliği, e, dikkat problemleri, hiperaktivite, dürtüsel problemler çok fazla görülmekte.
Hı hı.
Şu anda e, en çok e, bu yönde danışan kabulüne başladık.
Hocam haklısınız ama ben de bir e, yeğeni olan birisi olarak söylüyorum. Bazen çocuklar durmuyor. <laughs> Çocuklar durmuyor ve o an böyle telefon veriyoruz. Yani veriyorlar. Ablam da veriyor, e, annem de veriyor. Acaba bu tamamen yanlış bir yöntem.
Ee, Yani kesinlikle e, doğru diyemeyiz ama atıyorum mesela bunu sınırlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Ee, Sabah mesela on dakika, on beş dakika, öğlen on dakika, on beş dakika. Eğer çok ısrar olursa akşam da bir on dakika verebiliriz.
Anladım. Yani sınırlarımızı belirleyerek e, çocuklarımıza belirli süreler belirleyerek bu sürelerde telefonları verebiliriz diyebiliriz. E, hocam ekran bağımlılığı dedik, müthiş bir konuya değindik. Ekran bağımlılığı nedir peki tam olarak?
Çocuklar üzerinde etkileri arasında uyku düzensizlikleri, sosyal izolasyon, fiziksel aktivite eksiklikleri, performans düşüşü sayılabilir. Uzun vadede çocukların duygusal ve sosyal gelişimleri üzerinde olumsuz etkileri olmaktadır.
Ekran bağımlılığının çocuklar üzerindeki etkilerine bakar mısınız? Yani gerçekten hocam inanılır gibi değil. Bir de ekran bağımlılığının çocuklar üzerinde çok büyük bir etkisi de şu hocam. E, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu dediğimiz o tanı yer alıyor. Peki dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğuna neden olur mu ekran bağımlılığı?
Kesinlikle neden olur. Yani günün daha önce de söylediğim gibi on altı saati ekran karşısında geçiren bir çocuk, yani burada duran bir bardaktan aslında pek bir farkı kalmıyor.
Nasıl olmaz?
Çünkü mesela karşınıza alıp konuştuğunuz zaman sizle göz teması bile kuramaz.
Hı hı.
Dürtüsel problemler olur. Mesela aileler en çok bunu bilir. Ders çalıştırırken el ayağı kıpırdar, yerinde durmaz, uzun süre masa başında duramaz.
Hı hı.
Bu gibi problemlere neden olur. Bu da aslında hiperaktivite der geçeriz ama aslında bunun altında ekran bağımlılığı yatar.
Hı hı. Zaten hocam mesela geçen bir e, ebeveynimiz ulaştı bana. E, çocuğu ekrana bakmaktan e, tuvalete gidememiş. Yani orada altına kaçırma problemleri yaşamış. O kadar bağımlı olmuş ki çocuk lavaboya gidemiyor. Kendi ihtiyacını, temel ihtiyacını gideremiyor. Peki dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu dedik hocam. Bunu böyle açarsak dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu nedir hocam?
Dikkat eksikliği, aşırı hareketlilik ve dürtü kontrolünde güçlük, özellikle de kendini nörogelişim olarak bozukluğa sebep olmaktadır. Çocuklarda e, düzensizlik, unutkanlık, aşırı hareketlilik ve dürtüsel problemlere sebep vermektedir. Bu durumda çocuğun akademik başarısını ve sosyal etkileşimini etkilemektedir.
Aslında ne kadar çok şeyi etkiliyor değil mi hocam? Daha demin bahsettiğim o e, ebeveynin bana ulaşma nedeni, e, çocuğun ekran bağımlılığı yüzünden, dikkat eksikliği ve hiperaktivitesi yüzünden altına kaçırması. Yani birçok şeyi sebep oluyor aslında bu bozukluklar. E, o yüzden çok ama çok önemli bir konu. Zaten e, size de en çok gelen rahatsızlıklardan biriymiş. Peki hocam bu e, rahatsızlıktan yani ekran bağımlılığından çocukları nasıl kurtarabiliriz?
Buradan ebeveynlere neler söyleyebiliriz? Ne tavsiyeler de verebiliriz? Hatta şöyle bir şey de söyleyeyim, ekrandan kaçırmasınlar. Bütün anne ve babaların dikkatine, çocuklarınız ekran bağımlılığı olabilir. Peki bunlardan nasıl kurtulabiliriz? Doğuş Yılmaz hocamızdan.
Bu durumla başa çıkmak için öncelikle e, bazı stratejiler belirlememiz lazım. E, öncelikle ekran süresini kısaltmamız lazım. Birden kesmemiz olmuyor maalesef.
Hı hı.
Çünkü çocuklar bu sefer daha çok öfkeleniyor, hırçınlaşabiliyor.
Hı hı.
O yüzden e, yüzde elli oranda azaltmamız lazım. Daha sonrasında e, sabah öğle on beş dakikayla kısıtlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Aynı zamanda e, spor gibi sosyal aktivitelere katılmak, toplum arasına karışmak, evde de yapabileceğimiz bazı egzersizler var. E, dikkat ve zeka arttırıcı setler var mesela.
Hı hı.
O ekrana ayıracakları sürede o setleri uygulayabilir aileler.
Hı hı.
E, böylelikle aile bağları da aslında güçlenir.
Hı hı.
E, bu şekilde çalışmalar yapabiliriz. Onun haricinde e, mesela bizim uygulamış olduğumuz bazı metotlar var.
Ne gibi hocam? Neler mesela?
E, şunun gibi, hatta buraya da getirmiştim bir tanesini, burada yapabiliriz.
Hı hı. Hemen uygulayalım hocam.
Tabii ki.
<laughs> Hemen uygulayalım. Benim üzerimde uygulayabilirsiniz. <laughs>
Tabii ki.
Çok heyecanlandım. Ben ceketimi çıkartıyorum şu an. Evet hocam, egzersiz için sizdeyim.
Evet. Ee, şimdi ben size bazı sorular soracağım.
Tamam.
O sorulara cevap vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ve birinci sorunun cevabı sabit. Birinci sorunun cevabı e, World Plus T V.
Tamam. Okey, süper.
Tamam. İkinci soruya geldiğimiz zaman birinci sorunun gerçek cevabını vermeniz lazım.
Tamam.
Tamam. Şimdi başlıyorum. Mesela sihirli lambadan kim çıktı?
Hı hı. World Plus T V.
Kesinlikle. İkinci soruya geçecek olursak hayvanlar aleminin kralı kimdir?
Ben ilk sorunun mu cevabını vereceğim şu an?
Kesinlikle.
Sihirli lambadan kim çıktı? <laughs> World Plus T V.
Ya ilkinde World Plus.
Hı hı.
Ben sonra bir sonraki soruya geçtiğimde cin.
Anladım. Tamam.
Öyle öyle gidecek. Şimdi ikinci sorumuzda ise hayvanlar alemin kralı kimdir?
Hı hı. Cin.
Cin. Üçüncü sorumuz hayvan hangi hayvan miyav der?
Aslan.
Kesinlikle. Hangi hayvan havlar?
Kedi. Evet, aklım bulanmaya başlıyor. <laughs>
Yedi cücelerde kim yaşar?
Köpek.
Evet. Ee, hangi ilde yaşıyorsunuz? <laughs> Prenses. <laughs>
De. Evet.
Ee, prenses çıkar. Ee, genelde zaten ailelerde dördüncü soruda, beşinci soruda takılıyor ve sonra diyor ki hocam bunu biz yapamıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklar nasıl yapıyor? Ama işte çocuklar yapıyor. Ee, aileler çocukların zekasını çok hafife alıyor aslında.
Hı hı.
Sizin yapamayacağınız birçok şeyi çocuklar yapabilir. Mesela o anlamaz bilmez dediğiniz birçok şeyi anlıyor ve biliyor.
Hı hı.
Burada da zaten e, gelen danışanlarımızda çocuklara uyguluyoruz. Çocuklar mesela on beşinci yirminci sorulara gelirken aileler diyor ki içeride ne yapıyorsunuz? Bunu yapıyoruz diyoruz.
Hı hı.
Uygulama yapıyoruz. Dörtte kalıyorlar.
Bu kadar uzun sürüyor mu hocam çocuklarda?
E, kesinlikle yani e, normalde otuza kadar e, ilerleyebiliyoruz.
Hı hı. Oo. Ama müthiş bir beyin jimnastiği de yaptırıyor. Bir önceki soruyu hatırlamanızı şey oluyor, şimdiki soruyu anlayıp ona cevap vermenize yarıyor. Ya müthiş bir etkinlik.
Kesinlikle bu e, yani zeka gelişimi ve dikkat gelişimi için. Ama bunun yanında bizim uyguladığımız metotlarda mesela e, puan alması için bir puan sistemimiz var.
Hı hı.
Puan alması için e, ayağa kalkmaması lazım.
Hı hı.
E, zaten gelen çocuk hiperaktivite ve dürtü probleminden geliyor.
Hı hı.
Ve böylelikle bir iki görüşme sonrası çocuk ayağa kalkmamaya başlıyor. Ve bunu günlük yaşamına yansıtıyor. O dürtüsellik sorununu ortadan kaldırıyoruz.
Hocam dürtüsellik problemini e, peki ne kadar sürüyor ortalama olarak? Mesela bir çocuklarda dürtüsellik problemini ortadan kaldırmak için e, belli bir süre var mıdır? Yani şu şu tarihler arasında gibi belirli net bir cevap verebilir miyiz?
Yani
Yoksa tamamen çocuğa mı bağlıdır?
Ee, tabii e, kişisel olarak değişiyor bu. Ancak e, bunun ne kadar ilerlediğine bağlı. İlaç kullanmamız gerekiyor mu, kullanmamıza gerek yok mu?
Hı hı.
Eğer ilaç kullanmamıza gerek yoksa e, yaklaşık on beş e, haftada bu sorunu ortadan kaldırıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki on beş hafta bu programın bitiş süresi. E, Ancak aileler dört haftada bunun etkisini görmeye başlıyor.
Anladım. Hocam e, ilaç kullanımı dediniz. Mesela çocuklara dikkat eksikliği ve hiperaktif, hiperaktivite bozukluğu için çocuklara ilaç kullanımı öneriliyor.
Kesinlikle öneriliyor.
Hatta ilaçsız bir şekilde e, tedavisi çok zor olabiliyormuş. E, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çocuklara dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda ilaç verilmeli mi? Yani psikiyatriste yönlendirdiğimizde, çünkü ebeveynler çok tedirgin oluyor. Ben de yönlendirmiştim mesela birini. Ebeveyn demiş ki hocam siz ne güzel diyordu. Hani karşılıklı sohbet edercesine konuşuyordunuz ama bizi yönlendirdiğiniz kişi bize ilaç verdi demişti. Bunun gerekli olduğunu söylesek de sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce e, ilaçlı mı, ilaçsız mı, ilaç gerekli mi, İlacın zararları var mı?
İnsanlar e, aslında toplum e, bu konu hakkında fazla bilinçli olmadığı için bir çocuk çok hareketliyse hemen hiperaktivite damgasını yapıştırıyorlar.
Hı hı.
Ancak kesinlikle böyle bir şey yok. E, öncelikle bir profesyonel yardım almaları gerekiyor. Eğer gittikleri alanda uzman kişi e, psikiyatriye gidip ilaç kullanmamız gerekiyor diyorsa aileler kesinlikle bunu düzenli bir şekilde kullanması gerekir.
Hı hı.
Ama e, genelde e, uzman bir psikoloğa veya uzman klinik psikoloğa gitmek yerine, pedagoğa gitmek yerine insanlar direkt e, devlet hastanesi psikiyatriye gidiyorlar. Orada da onlara ayrılan süre on dakika.
Hı hı.
on dakikada e, hiçbir şeyin e, farkına varamaz oradaki psikiyatri ve hemen ilacı verir, gönderir, sorun ortadan kalkar der.
Hı hı.
Ama o ilaç tamamen çocuğu donuklaştırıyor.
Hı hı.
Aslında biz ilaç önermiyoruz.
E, çok e, ileri düzeyde olan kişilere ilaç öneriyoruz.
Hı hı.
Onun dışında e, dediğimiz gibi bu bizim hazırlamış olduğumuz, önceden hazırlamış olduğumuz programlar sayesinde bu sorun ilaçsız bir şekilde ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Kimse diyemez ki bir ilacın yan etkisi var, yan etkisi yok.
Hı hı.
Kişiden kişiye değişiyor. Ancak bunu önceden tahmin etmek mümkün değil. O yüzden psikiyatri ilacı verir.
Hı hı.
Bir hafta sonra kontrole gel der. Yan etkisi varsa ilacı değiştirir.
Hı hı.
O şekilde.
Anladım mı hocam? Aslında güzel bir açıklama yaptınız ama bu açıklamayı yaparken devlet hastanesi psikiyatristlerini de <laughs> karşımıza almayalım. <laughs> Devlet hastanesi psikiyatristlerinin aslında hocam ben onlara da hak veriyorum. Çünkü çok belirli, kısıtlı bir sürede çok hasta görüyorlar. Ve her hastaya ayıracakları sürede dediğiniz gibi beş dakika, on dakika, yedi dakika gibi değişiyor.
Kesinlikle.
Hatta ben şu olayı da duydum. Ee, hasta gidiyor, bakıyor, merhaba niye geldin? Şu sebepten geldim. İlacı yazıp gönderen psikiyatrist de duydum. Ee, ama tam tersi çok ilgilenen de ben bunu tamamen süre kısıtlılığına bağlıyorum. Onların da yapabilecekleri pek çok şey yok aslında. O yüzden zaten sizler özeldesiniz. Sizlerin danışmanlık merkezleri var.
Evet.
O yüzden bazı psikiyatristlerin ekstradan yerler açıyorlar. Sırf daha çok ilgilenebilmek için. Ee, o yüzden ilaç konusuna da değinmemiz güzel oldu. Bir de hocam sizin uğraştığınız başka bir alan var. Ee, bu da yine toplumumuzca sıkça böyle uzaklaşan konulardan birisi cinsel terapi. Hatta bunun hakkında bir kitap da yazıyorsunuz şu an.
Kesinlikle evet. Ya e, şu anda cinsel terapi alanında e, oldukça e, yol kat ettik Mersin'de ve e, danışanlarımızın olumlu yorumları, e, birbirlerine tavsiyeler üzerine e, ağımızı genişlettiğimiz için, e, danışan potansiyelimizi genişlettiğimiz için yoğun bir talep vardı.
Nasıl gidiyor hocam çalışmalar? Cins...
E, bu talebi karşılamak için e, sonuçta bir e, ciddi bir maddiyat istiyor.
Hı hı.
Özel olduğu için sonuçta devletin böyle bir e, imkanı yok. E, bunu e, özelde karşılayabiliyorlar. E, bundan dolayı bir kitap çıkaralım dedik. Şu an bir kitap üzerinde çalışıyoruz. E, normalde yaklaşık bir on iki seans süren bir olay aslında.
Hı hı. Hı hı.
Erken boşalma dediğimiz cinsel terapide. Şu anda toplumun yüzde otuzu erkeklerde erken boşalma mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, maalesef e, yine toplum bu konu hakkında bilinçli değil. Mesela geliyorlar bize, hocam ilaç mı kullanmamız lazım?
Hı hı.
Şu yöntemi denedik, şunu denedik. Yani e, biraz denedikleri bazı yöntemler var.
Hı hı.
E, genelde başarılı olmuyor. Olanlar da mesela hap kullanıyorlar. Onlar da geçici çözüm.
Hı hı.
Ancak bizim yaptığımız şey kalıcı çözüm. Çünkü e, bireyin otuz yıllık, e, kırk yıllık olan bir alışkanlığını, e, mastürbasyon alışkanlığını e, biz e, düzeltiyoruz.
Hı hı.
Ergenlikte sürecinde e, beş dakikada on dakikada olan o mastürbasyon süresini e, alışkanlık haline getirdiği için bu ileride erken boşalmaya sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bizim buradaki e, metodumuz ise Ödevlendirme sistemi, haftalık egzersizler, e, aynı zamanda psikolojik destek vererek e, bunun temelinde aslında kaygılarımız da stres, iş yorgunluğu yatmaktadır.
Hı hı.
Bunlar üzerinde yaptığımız çalışmalar neticesinde yaklaşık bir sekiz seansta olumlu sonuçlar alıyoruz.
Hı hı. Hocam o kadar derin bir konuya girdik ki ben niye bu hatayı yaptım bilmiyorum. <laughs> Şöyle yapalım. Ee, sizin kitabınız zaten çıkma sürecinde.
Evet.
Sizin kitabınız çıktığı anda e, burada cinsel terapi konuşalım.
Kesinlikle konuşalım.
Ne diyorsunuz?
Zaten e, bu kısa sürede konuşabileceğimiz bir şey değil. Çok derin ve e, dediğim gibi ülkemizin yüzde otuzu, yüzde kırkında e, ciddi bir problem.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı.
Bu problem boşanmalara, aldatmalara kadar e, varabiliyor sonuçları.
Hı hı. Kesinlikle hocam. Bu kitabınız çıktığınızda e, kitabınızla birlikte sizi World Plus T V'ye bekliyoruz o zaman.
Tabii ki teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Hem ekran bağımlılığı hakkında hem dikkat eksikliği hiperaktif hakkında çok müthiş bilgilere e, bizlere verdiniz. Hocam söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Programın kapanışına geçiyoruz yavaş yavaş.
Ee, öncelikle e, aileler e, ekran sürelerine dikkat etsinler.
Hı hı.
E, çocuklar için E, bir kontrol etsinler. Göz Öncelikle aileler ekran sürelerini kontrol etmeleri gerekmektedir. E, bu süreyi telefonun ayarlarından ekran süresi olarak görebilirler.
Hı hı.
E, bu süre üç saati geçmemesi gerekir. üç saat bile aslında çok uzun bir süreçtir.
Hı hı.
Çünkü bunun yanında televizyon da var. Ee, aynı zamanda içel psikoloji olarak World Plus T V izleyicilerine buradan da e, söyleyelim. E, haftanın çarşamba ve perşembe günleri dikkat problemleri yaşayan, e, sınav kaygısı yaşayan e, danışanlarımız, e, öğrencilerimiz e, ücretsiz bir şekilde faydalanabilir.
Hı hı.
Bu da size özel olsun.
Oo, müthiş. Sayın seyirciler duydunuz. İçel Psikoloji'ye <laughs> her çarşamba ve perşembe günleri miydi hocam?
Perşembe günleri.
Her çarşamba ve perşembe günleri ücretsiz bir şekilde gidebilirsiniz. Bu da Doğuş hocamızın World Plus T V seyircilerine güzelliği olmuş oldu. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Bu hafta çok değerli iki konuyu konuştuk aslında. Bunlardan birisi ekran bağımlılığı, diğeri ise dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu. Ee, Sayın World Plus T V seyircileri, haftaya bambaşka bir konuyla görüşmek üzere diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun.
Ben, ben teşekkür ederim.